Ben Matt Hatter. Hey, beni dinleyin. Ailem yıllar boyunca güncelerin gizli gücünün filmlerdeki kötü adamları korkunç ve yeni bir boyuta salıverdiğinden habersiz eski canavar filmlerini göstermeye devam etti. Bu karışıklığı düzeltme işi Hatter ailesinin görevi haline geldi. Ancak büyük babam yakalandığından bir sonraki Hatter kahramanı ben oldum.
Kral Kurt Adam.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Yemin ederim ben...
Ne arıyor bu? Onu neden salıverdiniz Lord Tenerok? <laughs>
Sessiz ol. Avlan kurt adam, avlan. Kayıp ay diskini bul ve bana kurt adamlardan bir ordu oluştur.
Sanki vahşi bir yaratık burayı darmadağın etmiş gibi görünüyor.
Neresi?
Şurası, üst kısımları.
Bu kadar mı? Bak ne diyeceğim. Sen orayı kapat. Ben de sinema polisini arayayım.
Oh, tamam, pekala. Dalga geçsen. Aha, of, fare! Fare! Oh, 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 oh. Evet, ben de fareleri sevmiyorum. Özellikle de çörek çalan fareleri. Haklısın. Şekerli çöreğimi çalıp kaçmış. Bir erkeğin çöreklerine dokunulmaz ki. Ama bu yaptığı yanına kalmayacak tabii. Seni gidi pis fare. En kötü kabusunla tanış. Fare avcısı.
Güzel kıyafet baba. Oh, olay nedir?
Davetsiz bir kemirgen misafir var. Hemen giyin Matt, giyin ki ben de sana bu yaratık nasıl yakalanır göstereyim.
Çok isterdim baba ama siz halletmişsiniz gibi görünüyor.
Baba değil, fare avcısı diyeceksin.
Geciktiğim için üzgünüm Roxy. Koronet'te büyük bir fare çıkmıştı.
Karnaval şehrinde daha büyük bir yaratığı yakalamalıyız Matt. Buraya gelmelisin hemen.
Tamamdır Rox. Fare avcısı kendi başına idare etsin. Derhal karnaval şehrine. Ne geldi? Aa!
Gezinmeye vaktimiz yok Matt. Hemen yakalamamız gereken bir kötü adam var.
Gezinmek mi? Bir dahaki sefere çatıya iniş yaptığımı söylemeyi unutmayın, olur mu?
Üzgünüm Matt, birini takip ediyorduk.
Ama kimi?
Neyi diyecektin?
Kurt adamı.
Hadi canım.
Ne derler bilirsin. Ördek gibi yürüyor, ördek gibi vaklıyorsan.
Kurt ördektir.
Ama gördüğüm tüm filmlerde kurt adamlar dolunay zamanı ortaya çıkar. Yani baksanıza. Hey, dolunay yok.
Bu kurt adam dolunay olmadan da ortaya çıkabilen yeni bir türü olmalı.
Sanırım bu filmi kaçırdım ha. Kurt adam varmış. Uzakta da değil. Hadi gidelim. Bu adamın yardıma ihtiyacı var.
Merdivenlerden insek olmaz mı?
Zamanımız yok. Geronimo!
Eğlenceli görünüyor.
Aşağı bakma. Aşağı, aşağı bakma. Aa!
Hey tüy yumağı! Onu rahat bırak. Hayır. Ha?
İmdat! Bana yardım edin!
Sıkı tutun.
Ah, teşekkür ederim. Kıl payı kurtuldum.
Kurt adama ne oldu?
Aşağıdaki nehre gitti.
Yani bu şey mi demek?
Kaçtı. Öyle bir düşüş ona bir şey yapmaz ki.
Senin burada ne işin vardı ki?
Kurt adam avlıyordum. Benim işim bu.
Aa.
İsmim Lycan.
Aa.
Hatter. Matt Hatter.
Ve kahraman geldi demek.
Hey! Yaratığın izini ben sürdüm. Ben Roxy. Çok memnun oldum.
Hey baksanıza, karnaval şehrini kurt adamlardan temizlememe yardım eder misiniz?
Çok isterim Lycan. Yani iyi fikir. Ne derler? Dört kafa bir kurt adamdan iyidir.
Harika. Bu yaratık son günlerde şehrin altını üstüne getirip bir şeyler arıyor.
Ay diskini aradığından eminim.
Ay nesi?
Gümüş madeni paraya benzeyen bir disk. Gücü sayesinde kurtların kralı olacak.
Nasıl? Vay canına. Çoklu evreni çok iyi bildiğim belli evlat.
Benim ismim Gomez. Ve evet, hiç de fena değilimdir.
Karnaval şehri hakkında başka neler biliyorsun Gomez?
Bir dakika dur Roxy. Bu adama henüz güvenmiyorum, tamam mı?
Cidden mi? Adam karizmatik, uzun boylu, esmer, yakışıklı. Nesini beğenmedin ki?
İçimden bir ses yanıldığını söylüyor.
Ve işte şuradaki binada şehre korku salan o kötü Blob'un tutulduğu laboratuvardı. İğrenç.
Üzgünüm Larkin ama burada yolumuz ayrılıyor. Kurt adamı yakalamak için herkese ihtiyacım var.
Yardım teklifimi geri çevirdin demek ha? Kendine pek güvenmiyorsun Hatter.
Böyle bir ekibim varken tabii ki güvenirim.
Hayatımı kurtardığınız için aksini söyleyemem elbette Matt. Peki o zaman. Hadi görüşmek üzere. En iyi olan kazansın çocuklar.
Ah, ne kadar da çevikmiş.
Şimdi ne olacak?
Onu izleyeceğiz.
Ne? Neden?
Metin içindeki ses bir şey diyormuş.
Bizi kurt adama o götürebilir.
Umarım ki içindeki ses haksız değildir. Gomez! Şşş!
Ses benden çıkmıyor ki. Ciğerimden çıkıyor. Ağlıyorlar.
Çok hızlıymış, orası kesin.
Parka girdi. Acele edin.
Bak Matt, şehirdeki diğer kurt adam avcısını kovalamak saçma geliyor. Lycan'ın bizden olduğuna emin olursan belki hep birlikte takılabiliriz.
Bakarız.
Oo, siz de duydunuz mu? Şimdi durup dinlenebilir miyiz lütfen? Çok...
Şşş, bakın.
Lycan kurt adam mı?
Elindeki aletle Dolunay'ın gücünü kontrol ediyor olmalı, değil mi?
Bu da demek oluyor ki istediği zaman kurt adama dönüşebiliyor.
Ve sonra normale dönüyor. Tıpkı o pis yalancıyı kurtarmak için çatıya çıktığımız andaki gibi. Bu duruma çok bozuldum.
Üzgünüm Roxy. Ondan hoşlandığını biliyorum.
Hiç de değil.
Anlaşılan Lycan geç saatte para çekecek ha, ne dersiniz? Hadi gelin.
Şunun hesabını kapatalım hadi. Hemen.
Bence yakalayabilir miyiz?
Dur bir düşüneyim. Hiç şansımız yok.
Ama ona tuzak kurabiliriz.
Bence uygun.
Yakaladık.
Bu çok kolay oldu. Olamaz. Ha, şu şom ağzım yok mu?
Aa! Pekala Lycan, şu işi bitirelim artık.
Bu ufak şey pek çok şeye mal olacaktı.
Oo, Karnaval şehri gümüş parası. Bu çok nadirdir.
Kaçmaya başladı bile.
Ne taraftan Rox?
Bu taraftan.
Karanlıktan izleri göremiyorum. Matt, müdahale etme zamanın geldi.
Tamamdır. Çoklu görüşe geçiyorum. Bu taraftan ve yanımda kalın. O kadar da yakın değil Gomez. Hey, izler burada kayboluyor. Onu kaybettik.
Bakın, taze pençe izleri.
İyi yakaladın Rox.
Kanalizasyona atlamış olmalı.
Hadi aşağı inelim.
Benim de içimde kötü bir his var.
Fare gölgelerde yaşayan bir yaratıktır ve kendini güvende hissetmesini sağlamalı ve... <laughs> İkimiz de bu andan kimseye bahsetmeyeceğiz.
Kurt adamın köpek burnu olmasına rağmen buraya inebilmiş olmasına çok şaşırdım doğrusu. Çünkü burası iğrenç kokuyor.
Köpek burnu mu? Belki de ay diskinin kokusu vardır ve kurt adam da onu izliyordur.
Gomez, o tüylü suratı atlatabilmemizin bir yolu yok mu yani? Söyle.
Efsaneye göre ay diski kaplanın gözünde yaşarmış.
Bir başka deyişle hiçbir fikrin yok.
Kaplanın gözü mü? Eski Rocky filmi nasıl yardımcı olacak ki?
Bilmeceleri çok severim. Bir düşüneyim. Kaplan, çizgileri var, yoksa benekleri mi? Yoksa hem benekleri hem çizgileri mi var?
Sessizlik! Senin gibi birinin bu bilmeceyi çözmesi sonsuza dek sürebilir Kral. Ama bizim bu yaramazlar çözebilir. İşte buna izin veremem. Hareket eden zaman ve mekan.
Bir düşüneyim. Kaplan çizgileri var.
Peki düşünürken yürümeye ne dersin Gomez? Üf, erkekler.
Bakın. Ne zamandan beri damlayan su yukarı doğru çıkıyor?
Kusur.
Aa, hayır olamaz. Bu bir tuzak çocuklar.
Geri çekilin. Çoklu görüşe geçiyorum. Zehirli gaz. Hemen buradan çıkalım. Hadi.
Bitir işlerini Matt.
Şu kayışa tutunun. Ha? Oh, ah.
Oh, işte. İşte buradan çıkacağız.
Aa!
Seni tuttum Gomez. Yeniden temiz hava almak çok güzel. Ne tuhaf bir tüneldi o öyle, değil mi?
Neredeyiz biz? Burayı hiç hatırlamıyorum. En azından bir işaret görsem yeter. Az sonra bizi yutacak olan bu yaratık gibi mesela. Oo, olamaz, hayır. Canlı canlı yenemeyecek kadar zeki biriyim ben.
Gomez. Bu bir heykel. Hayvanat bahçesindeyiz.
Hayvanat bahçesi mi? Ha evet. Kaplan heykeliymiş o da sadece.
Kaplan heykeli mi dedin? Bu bir kaplan mı?
Çoklu evrende evet öyle.
O zaman gözüne bir bakalım. <laughs> İşte buldum. Kaplanın gözü burada.
Ay diskini buldun. Kurt adam ordusuna elveda.
Bana mı öyle geliyor? Yoksa sizce de birileri bizi izliyor mu arkadaşlar?
Ha, olamaz. Kurtlar her tarafımızı sardı. Tamam merak etmeyin. Havlayan kurt ısırmazmış. Yani öyle derler.
Birileri olduğunu biliyordum.
Evet, kurtlar bizi izliyormuş.
Pekala. Hatter buldu demek. Beni uyardığınız için sağ olun çocuklar.
Evet. Ay diskini benim için aldın. Şimdi de kurt adamlardan oluşan bir ordum olacak. Bu da çoklu evreni fethetmeye yeterli.
Lycan!
Roxy hayır. İşi kişiselleştirme.
Kişiselleşti zaten. Ha, ha.
Ha! Ha! Bitirelim şu işi.
Otur oğlum.
Roxy! Matt'in planına uymamız gerekiyor.
Ha? Oh! Oh!
Hey, iki yüzlü. Hadi başladığımız şu işi bitirelim artık. Salyaları akan bir yaratıktan daha kötüsü ne biliyor musun? Salyaları akan yalancı bir yaratık.
Ha! Yakalandın.
Gomez.
Uh-oh. O pantolonum.
Hey kurt çocuk. Bunu mu istiyorsun?
Ay diskim.
Bak ne diyeceğim. Yazı tura atalım.
Şimdi kurt adam ordusunu oluşturabileceğim.
Buraysa ben kazandım.
Ne yaptın sen?
Yazıysa sen kaybedersin.
Matt, holograma dönüşüyor. Yakala hemen.
Sen de kötü adam kasasına dönüyorsun tüy suratlı.
Hayır. Hayır, sakın beni yine o kafese koyma. Hayır.
İyi de bu ay diski değil ki. Bu karnaval şehri gümüş parası.
Tıpkı filmlerdeki gibi. Gümüş ve kurt adam. Bir arada olmuyor.
İkisini değiştirdin mi? Gerçekten de çok hızlı düşünmüşsün Matt.
İçgüdülerin çok iyiymiş Matt.
<laughs> Görüşürüz çocuklar. <laughs> Şimdi bir fare yakalamam gerekiyor.
Sanırım burada bir şey var. Sen geri çekil Marlon. Ben içeri giriyorum. Olamaz. Fareyi köşeye sıkıştırdık sanmıştım.
Merhaba baba. Ava katılmak için hazırım.
İnan bana Matt, bu yaratığı yakalamak hiç kolay değil.
Belli ki Marlin çok eğlenmiş ha?
Sorun değil. Fare avcısının yeni bir ortağı var. Fare çocuk.
Baba, şimdi bakma ama senin şu fare var ya, sanırım az önce onu bulduk.
Aa.
Yüksekliğe duyarlı teknolojisiyle her şeyin üzerinden uçar. İster elinle uçur, ister vücudunla. Yer çekimine meydan oku. Atmosferle havalan.
İyi bir gurme nasıl içer? Bonjour.
İşte Thomas. Hadi gidiyoruz Percy. James de burada. Hepsi.